Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Karadeniz oynayacağız. E, yani tanıtımı da şöyle. Anne başla şimdi.
Gösterelim. Sadece üçünü söyle bence.
Evet. Kara.
Hayır, burasıydı kara.
Aa doğru. Biz karıştırıyoruz.
Arkadaşlar kara burası. Kara burası, deniz burası.
Deniz, kara, Karadeniz dediğinde böyle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, üç, iki, bir başla anne.
Kara.
Ya.
Aa deniz değil mi burası? Ben burayı kara diye şu an şey yaptım.
Tam tam burası o zaman kara.
Tamam, burası kara. Okey.
Bir, iki, üç. Deniz. Deniz. Kara. Deniz. Kara. Deniz. Deniz. Kara. Karadeniz.
Ah. Ah.
Ne oldu Barış?
Ayağım acıdı.
Barış sakatlandı.
Tamam, tanıtımımız bu kadardı. Şimdi oyuna geçelim.
Arkadaşlar Karadeniz'i göstermeden videoya geçmiyorum. Karadeniz yap.
Karadeniz'e böyle ikisine de basıyoruz.
Hadi hadi başla anne. Karadeniz yapacaksın şimdi.
Kara.
Hayır kara zaten şimdi kara.
Karadeniz. Deniz.
Bu arada arkadaşlar bunda elenme de var.
Kara. Kara. Zıplayarak Barış.
Oh! Zıplayamıyorum ki.
Deniz. Deniz. Öyle olmaz. Saymam.
Zayıf zıplıyorum.
Kara. Deniz. Karadeniz. Deniz.
Tamam, tanıtım bu kadar olsun artık.
Kara.
Tanıtım bitti zaten, oyundayız şu an.
Ee, ama ben Karadeniz'i göstermeden videoya başlamam demiştim.
Aa, hadi Barış, şimdi başlıyoruz o zaman.
Tamam.
Karadeniz'den başlıyoruz zaten böyle.
Başladı.
Bir, iki, üç. Deniz. Deniz. Kara. Deniz. Deniz.
Hızlan.
Kara. Karadeniz. Kara. Deniz.
Oh, bacağım.
Deniz. Kara. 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 Deniz. Karadeniz. Kara. Deniz. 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 Kara. Kara.
Aa.
Karadeniz. Ha, Barış kaybetti şu anda.
Tamam, bir sıfır oldu. Kaça kadar devam etsin Barış? üç iyi bence. Tamam, üç. Ben bir sıfır oldu.
Number two. Woohoo! John Army, let's go.
Bir, iki, üç.
Başladı.
Karadeniz, kara, deniz, deniz, kara, Karadeniz, kara, deniz, deniz, kara, Karadeniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, kara.
Huhu. Huhu. Huhu.
<laughs> İkiniz birden yandınız.
Nasıl kara?
Karadeniz.
E deniz, he, pardon, beni, <laughs> ben şaşırdım.
<laughs> Yan, yanmadık.
Evet. Karadeniz.
Devam ediyoruz oyuna. Yani.
Aa, Barış, şarjım bitiyor.
Hı? Kaç?
Kara, deniz, deniz, kara, Karadeniz, Karadeniz, kara, kara. Barış düştü.
Barış düştü.
Deniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, Karadeniz, kara, ada. <laughs> Ne oluyor? Yan yan yapıyorsun.
Yan canım yapmak istedi.
Deniz,
Daha kolay geldi.
kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, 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 kara, Karadeniz, kara, Karadeniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, kara, deniz, deniz, kara.
Yapılamadı.
E, yanmıyorsunuz arkadaşlar, sizi tebrik ediyorum.
Tamam, ikinci turu da şöyle yapalım. iki bir olsun çünkü ben bir önceki turda kazanmıştım. Üçüncü tura geçiyoruz.
Tamam.
Berabere. iki bir şu anda. iki bir. Sen yeniyorsun.
iki bir. Evet. Karadeniz'de kal. Başla.
Kara, deniz,
En hızlısı.
Bu en hızlısı.
deniz, kara, kara, deniz.
Ay, bir şey oldu.
<laughs> Şimdi de ada.
Ben Barış'a bakıyordum.
iki iki oldunuz.
İki, iki oldu. Üçüncü. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yeneceğim. Mekanın sahibi.
Arkadaşlar telefonum çalıyor şu anda yalnız.
Aa, dur ben.
Arkadaşlar şimdi.
Şimdi kapatalım bence.
Evet arkadaşlar. Şimdi Ada. Şimdi ben sana yapacağım.
Evet. Tamam.
Bakalım yapabileceğim mi?
Barış şimdi acayip hızlı yapar.
Deniz. Kara. Deniz kara.
Deniz kara.
Deniz. Deniz kara. Karadeniz, deniz, deniz, de...
Ay ne oluyor?
Karadeniz.
Karadeniz.
Karadeniz, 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 Karadeniz. Karadeniz. Öyle değil, kara. Deniz kara. Deniz kara.
Karadeniz. Karadeniz kara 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 kara.
Karadeniz kara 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 kara.
Deniz kara kara kara. Deniz kara kara kara. O deniz kara kara.
O deniz kara kara.
Deniz kara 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 kara. Deniz kara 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 kara. Deniz kara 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 kara. Karadeniz.
Öyle bir şey yok deniz. Ay Barış tamam.
Tamam sen yap bir de. Tamam sen yenilmedin.
Ben yenilmedim.
Tamam benim gibi yapma. Ben seninki saymıyor. Sen yendin.
Kara, deniz, Karadeniz, deniz, kara, Karadeniz, deniz, kara, kara, deniz, kara ve deniz dedim.
Oha.
Sen tamam neyse Karadeniz, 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 deniz kara, Karadeniz, <laughs> Ka, kara,
Ama ben öyle anladım. Bana ne abi? Karadeniz desene bir.
Karadeniz, deniz Karadeniz kara, Karadeniz Karadeniz, Karadeniz Karadeniz, deniz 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 kara kara kara, deniz kara deniz kara, Karadeniz deniz.
Dur ben öncekini yapıyorum.
Tamam.
Karadeniz, deniz.
Bayağı iyi gidiyor. Karadeniz, deniz, kara, kara, deniz. Tamam, ikimiz de bayağı zorladık.
Evet geliyorsun. Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, bence ikimiz de yendik sayılıyoruz.
Anne son turu yapıyoruz. Son tur. iki iki idi.
Tamam, son turunuzu yapın. Sonra yarın yine devamını getirirsiniz.
Hatta üç üç olsun çünkü biz bununla da yendik.
Yarın da başka oyunlarla devam.
Şarjım kaç anneciğim? Şarjım kaç? Baksana bir. Tamam dört. Arkadaşlar bir videoya daha dayanır.
Hadi çabuk çabuk, şarjımız azalıyor.
Başla başla başla.
Çabuk hızlı.
Kara. İkinizden biri yandı. Kim yandı?
Ay dur bir dakika, ben başladığımızı anlamadım.
<laughs>
Dur Karadeniz'de kalalım bir dakika.
Kara.
Anlamadım çünkü başlayıp başlamadığımızı.
Deniz. Deniz. Kara. Kara. Karadeniz. Kara. Deniz. Kara. Deniz. Kara. Deniz. Kara. Karadeniz. Kara. Deniz. Kara. Deniz.
Çocuğu.
Deniz.
Çocuğu.
Deniz.
Aa deniz.
<laughs> Evet.
İkimiz de yandık. Tamam, bence eşit sayılıyoruz.
Bu geceyi burada noktalandırıyoruz.
Bence de.
Love. Durun.
Yarın görüşmek üzere arkadaşlar deyin.
Dansımızı yapıyoruz. Gel sen ne yapıyorsun?
Tamam peki. Ama ben...
üç, iki, bir. Riv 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 riv.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Riv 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 riv. Pow!